Arçelik ve Beko kombilerin bazı modellerinde F37 hatası kalorifer sistemindeki suyun eksik olduğu anlamına gelmektedir. Bu arıza durumunu çözmek için öncelikle kombinin altında bulunan su doldurma musluğunu saat yönünün tersine çevirerek sisteme su eklememiz gerekir. Basınç göstergesine bakacak olursak bir barın altında sıfıra yakın olduğunu görebiliriz. Evet, su doldurma musluğumuzu saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz. Su sesini duymaya başladık. Bu esnada basınç göstergesini takip ediyoruz. Basınç 1,5 bara gelene kadar sisteme su ekleyeceğiz. Evet. Basıncımız 1,5 bara geldi. Su doldurma musluğunu saat yönüne doğru çevirerek kapatmayı unutmuyoruz. Kombimiz şu an otomatik hava atma moduna geçti. Birazdan devreye girecektir. Geçmiş olsun.